Merhaba arkadaşlar. Gece saat on iki yirmi üç Mart. Gündüz gelemediğim için gece de olsa çıkıp geldim. Bugün biraz kar yağmıştı. Aracımız da biraz buz tutmuştu. Çalıştırıp geldik. Ee, arkadaşlar gece buraya gelmek çok doğru değil. Çünkü domuz sürüsü, yırtıcı hayvanlar olabiliyor bazen. Havada çok soğuk, bekleyemiyorum. Video çekip hemen geri döneceğim. Paylaşmış olduğum videoları sonuna kadar izler, beğeni yapmayı unutmayın.